Değerli Centilmenler Kulübü, Albert Helmann karşınızda. Sizlere Lunatic ve Partagas Pro'larını tanıtacağım bugün. Keyifli seyirler dilerim. Değerli Centilmenler Kulübü üyeleri, hepinize selamlar. Albert Helmann karşınızda, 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 da, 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 da. Albert Helmann karşınızda. Değerli Centilmenler Kulübü, Lunatic Pro'sunun devasa bir boyda olduğunu söyleyeyim. Lunatic ve Helmann Pro'larını karşılaştırınca aradaki farkı kolaylıkla görebiliyorsunuz. Güzel bir kesim açıyoruz. Ucundaki kağıdı çıkartıyoruz. Zedelenmelere karşı koruyor. Çok çok güzel. Bakıyoruz, herhangi bir kesik yok, kırıntı yok, herhangi bir çıtırdama yok. Kokluyoruz. Kokularımızı birazdan size anlatacağım. Değerli centilmenler, bu proyu almakla hata ettim. Bu saçmalık. Saçmalık. Aşırı abartı. Tövbe tövbe, millet bana burada kötü bakıyor biliyor musun? Neyse, bunu yakmak için de ne yapacağız? Çakmağım, çünkü kibrit tutmaz burada. Bana bakıyorlar, ne yapalım? Evet, güzel yaktık. Buna gerçekten sağlam nefes vermek lazım. Bugün cumartesi. Burada uçak gösterisi vardı ama yetişemedim. <laughs> Çünkü <laughs> ne oldu? Mustang'in aküsü bitti. <laughs> Adam çağırdık. Biraz doldu. Şimdi bakalım dönünce inşallah aküsü çalışacak. Buna yarım tur diyemeyeceğim, üç tur diyeceğim. Gördüğünüz gibi herkes sahilde maske. Ne maskesi? Maske mi varmış? Herkes aşısını oldu. Herkes memnun. Pro'muza dönelim. Nikaragua yapımı bu pro. Dışı gerçekten bir deri tadı var. Deriye <laughs> benziyor. Zenci derisi diyeceğim ama arkadaşlar hepinize özür diliyorum. Bu, bu abartı yani. Bu pro değil. Bu başka bir şey. Böyle iki saat takılacağım diye denizde sağlam bir şey alayım dedim. Ama saçmalık, saçmalık yani. Neyse. Tabii biraz kakao.
Very big. Like me.
Çevredeki kadınlar da şaşırdı. Çok büyük dediler. Ben de benim gibi.
Kadın bile şaşırdı.
Arada İspanyolcamızı da biraz paslanmaktan kurtardık.
El muy grande, ¿qué hace?
E, iki saatim var.
Tengo dos horas, so too much.
Mecburen içiyorum. Hadi bakalım göster dediler.
Dale.
Biz de gösteriyoruz.
Gracias. Biraz İspanyolca da attırdık. Arkadaşlar işte ee, dediğim gibi deri kokusu var. Kakao, vanilya kokularını alıyorsunuz. Yüksek derecede dilinizin arkasında biber tadı bırakıyor. Ee, bakalım, daha yeni başladık içmeye. Şimdilik manzaraların keyfine varın.
Aslında büyük olmasına rağmen hiç de sert olmayan bu güzel puro sadece büyük. Hiç de ağır değil. Fakat uzun süre içtiğiniz için sizi çarpıyor. İnanır mısınız? Akşamüstü saat beşte başladığım puroyu gece saat on birde anca bitirdim.
Centilmenler Kulübü Albert Helmann karşınızda. Mustang'imizle bir seyahate çıkıyoruz. Amerika'nın en güney noktasına gidiyoruz. Key West.
Burası Amerika'nın en güney hududu ve Küba'ya komşu.
Sevimli pofuduk arkadaşlar. Lori ve Dude burada. Köpek sahiline gidiyoruz. Mustang'imiz, keyifli anlar geçireceğiz.
Hayatımda yaptığım en güzel yolculuklardan biriydi. Köpekleriniz yanınızda, altınızda süper bir araba var. Doğa ile baş başasınız. Güneye doğru indikçe sıcaklık artıyor. yüz elli beş mil yani iki yüz elli kilometre aşağı gittim, güneye gittim. dört saat sürdü. Çok keyifli bir yolculuktu. Devamlı sağımda solumda mükemmel doğa manzaraları, deniz her iki tarafımda, uzun köprülerden geçtim. Muhteşem muhteşem. Burada küçük küçük adalar var etrafımızda ve hepsi tekneyle gidip ziyaret etmek lazım. Sağım deniz, solum deniz. Gerçekten muhteşem. Eğer Amerika'ya gelirseniz muhakkak ki Key West bölgesini kesinlikle ziyaret edin. Eminim bayılacaksınız.
Değerli Centilmenler Kulübü, tekrar Albert Helmann karşınızda. Şurası <laughs> ufacık bölge, köpek parkı, bu adacığın ufacık, denize girdik falan. Bu güzel sevimli restoran ve otel bizi kabul etti. Stella Artois'ımızı içiyoruz.
Görmüş olduğunuz üzere okyanus burada. İşte arkadaşlar şu anda görüntü pek yok ama e, Havana, Küba, buradan dümdüz giderseniz haritaya göre burada. Evet. Puro'yla içki içmediğimi biliyorsunuz ama burada oturmak için de bir şey içmek zorundayız. Ne deneyeceğiz? Çok güzel bir Partagas aldım. Sevgili Can kardeşim bana Partagas ikramından sonra Partagas'ın gerçekten e, fanatiği oldum. Gerçekten çok kaliteli. Şurada bir şey var. Bakın şu, görüyor musunuz? Ucunda beyaz bir şey var. Önemli değil. Partagas Flor de Tabaco bin sekiz yüz kırk beş. Deneyeceğiz. Yoğun bir deri, vanilya, biraz kahve, kakao kokuları geliyor. beş dakika soğuk içim. Maalesef restoran sahibi içmemize izin vermedi. Arabamıza geri döndük. Robustomuzu çok güzel bir içme kanalı yaptık. beş dakika soğuk içim. Saat yönünün tersine çeviriyoruz. Arabayla bu küçük yarımadada çok güzel anlar geçirdim. Ve etrafı biraz dolaştım. Tamamıyla bir kasaba şehri. Ufak ufak yerler var. Evler birer katlı. Muhteşem, sakin. Bizim Kumburgaz'a benziyor açıkçası. Halkı da buranın çok sakin, çok yardımsever. İşte böyle bölgelerin insanları daha temiz oluyor. İnanın bu huzur içinize işliyor ve ömrünüzü burada geçirmek istiyorsunuz. Artık kalabalık, büyük, gürültülü şehirlerden herkes bıktı. Görüyorsunuz sağda kaykayıyla elektrikli e, scooter'ıyla bir bayan geçiyor. Etraf böyle ağaçlar, gökyüzünü yüz seksen derece görebiliyorsunuz. İşte buna hayranım. Solda bir marinanın girişine geliyoruz. İnsanlar teknelerini buraya getiriyorlar ve teknelerini burada bırakıyorlar. Daha sonra buradan Karayiplere doğru açılıyorlar. Sağda çok ilginç kiralık arabalar gördük. Benzin istasyonları, marketler, gemiler, tekneler sizi gerçekten cezbediyor.
İnşallah bir gün emeklilik hayallerimiz gerçekleşirse buralara geliriz, sakin sakin yaşarız. O zamana kadar çalışmaya devam. Dodge Charger bir şimşek gibi geçti bizi. O da çok sağlam alet. beş nokta yedi Hemi motoru var.
Evet, güzel yaktığımıza inanmıyorum ama araba kullanırken çakmakla yaktım. Gerçekten çok sıkı bir tütünü var. Yani inanır mısınız, biraz ağır olacağına inanıyorum. Tabii yapısı itibariyle önce ağırdan başlayacak. Sonra robust olduğu için azalacak. Yengeç restoranı ne güzel değil mi? Lori, Lori çok yoruldu. De yoruldu. Ben de yoruldum ama
Aslında bir gece kalabilirdim orada fakat istemedim. Güzel bir akşam yolculuğunu tercih ettim. Öyle muazzam bir manzara var ki inanamazsınız sevgili Centilmenler Kulübü. Güneş batmak üzere, palmiyeler, okyanus. Çok güzel bir iyot kokusu okyanustan gelen. İçinizi rahatlatıyor. Sağda cipler ve daha nasıl anlatayım? Buraya muhakkak gelmenizi tavsiye ederim. Aslında bizim cennet ülkemizde de çok çok daha güzel yerler var.
sonunda Pro'yu doğru yakabildim. Mustang'imizde Lori ve Dude'le beraber. İlk izlenimim yarım puf. Yolculuk için ideal, üstü açık bir arabanız varsa. Yoksa arabanın içi fena kokar. Ee, dıştan bir deri. Kesinlikle deri kokusu var. Tüm bu vanilya, kakao, ee, hepsinin tadını alıyorum. Hiç de ağır değil. Gerçekten güzel. Bakalım neler olacak. Değerli centilmenler, Partagas ilk başta biber ve deri kokularını kapsıyordu. Hatta soğuk içimde de bunu hissediyordum. Fakat ilk yarım puf, ilk beş dakikasından sonra arabanın içerisinde kesinlikle ve kesinlikle kahve ağır basıyor. Karabiber kokusu çok arka planda kaldı. Ee, gerçekten tatlılaşıyor ve daha güzel, daha karmaşık aromalar hissediyorum. Ee, vanilyalar, kahveler, bilmiyorum artık, belki biraz kokonat, yani, e, Hindistan cevizi bile hissediyorum.
Bu aslında bir Küba purosu ama Amerikan ambargosu sonunda burada Amerikalar Partagas diyorlar. Halbuki bunun esas ismi Partagas. İspanyolcası Küba'dan geliyordu ama şimdi ikiye ayrıldılar. Bu gerçek Küba Partagası değil. Ama yine de gayet hoş, keyifli, yarım puf. Şimdi artık eve geri dönüyoruz. Bu akşam burada kalabilirdim ama bir gecesi üç yüz dolar. Açıkçası kendim de böyle bir vakit geçirmeye kendime kıyamadım. Ee, inşallah bir arkadaşım gelecek. O arkadaşımla beraber tekrar buraya geleceğiz. Lori ve Jude de gerçekten çok yorgunlar. Denize girdiler. Bu muhteşem manzara. İlk kısmında böyle hissediyoruz. Bakalım ikinci ve üçüncü kısımlarda promuz ne haller alacak. İlk gülümüzü atalım. Promuzun üçte birlik ve son bölümüne geldik. Sanki kahvenin telvesini yalamış gibiyim. Kahve seven arkadaşlar için mükemmel bir pro olabilir. Gerçekten çok hoş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Değerli dostlar, Centilmenler Kulübü. Mesajlarınızın hepsini okuyorum. Çok teşekkür ederim. Bana göstermiş olduğunuz sevgi ve saygıdan dolayı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler, esenliklerle kalın.
Centilmenler Kulübü'nün birinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma. Centilmenler Kulübü'nün ikinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma.
Centilmenler Kulübü tişörtümüz muhtelif mağazalarında halen satılmaktadır. Bir öğrenciye destek oluyorsunuz. Teşekkür ederiz.